Herkese merhabalar. Bugün kitap okumaya yeni başlayan ya da bundan sonra daha düzenli ve daha yoğun bir şekilde okumak istiyorum ama ne hangi kitap okuyacağımı seçemiyorum diyenler için, sonra işte çok kitap okuyorum ama işte ne okuduğumu hatırlayamıyorum ya da kitaplar birbirine karışıyor diyenler için küçük bir video çekmek istedim. Öncelikle kitapları ben kendim hangi kitap okuyacağıma nasıl karar veriyorum? Şöyle bir şey var. Şimdilerde her tarafımız kitap reklamlarıyla dolu. Yani sosyal medyada var. Zaten kitapçı sayısı hani çok fazla arttı çünkü artık sadece yerel kitapçılar değil, yurt çapında gönderim yapanlar da sürekli olarak sosyal medyanın her tarafından işte reklamlar paylaşıyorlar. Sponsorlu reklam olarak takip etmeseniz bile karşınıza çıkıyor ki artık yerel kitapçılar da bunu yapmaya başladı. Dolayısıyla sürekli yeni kitaplardan haberdar oluyoruz. Hani artık eskisi gibi kitapçıya gidip görüp aa bu iyiymiş deyip almıyoruz. Çoğunlukla hangi kitabı okuyacağımızı önceden planlayarak almış oluyoruz. Dolayısıyla hangisini okuyacağımıza karar vermek de biraz zorlaşıyor. Ben şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Bu şekilde duyduğum, işte okumayı istediğim ya da kitaplığımda olan ve gelecekte okuyayım dediğim e, kitapların isimlerini bir kağıda yazıyordum. Sonra e, bunları bir poşette biriktiriyordum. Şöyle kağıda yazıp katlıyordum bu şekilde mesela. Sonra da rastgele çekip hangisi gelirse o kitabı satın alıyor ya da elimde olan okumayı istediğim kitaplardansa direkt okuyordum. Ama planım şuydu, bir sandık alıp hazine sandığı şeklinde onun dışını güzelce boyayıp böyle dekopajlarla hoşuma giden kitaplardan alıntılar falan yapıp kendi kitap hazine sandığımı yapacaktım. Hatta Instagram'da falan ben genelde kitaplarımı okumayı bekleyen hazinelerim diye paylaşıyorum. Öyle bir planım vardı ama işte bu şekilde boyanabilecek istediğim büyüklükte e, kapağı kapanan bir sandık bulamadım bir türlü. Bulduklarımın da fiyatı bayağı fazlaydı. E, sonuç olarak ben şöyle bir şey yaptım. Bu e, belki kabından anlaşılıyordur zaten. E, bir salça kutusuydu aslında. Şöyle piyasadaki neredeyse hangi marka olursa olsun bütün salçaların konserve almadığınız sürece zaten e, şeyleri aynı, kapları aynı görünüyor. Onu bittikten sonra güzelce yıkadım. Dışını yaklaşık iki kat, sanırım iki idi ya da üç de olabilir. Yok, iki kattı. İki kat akrilik pembe boyayla boyadım. Şu şekilde her tarafını iki kat akrilik pembe boyayla boyadım. Kapağı da dahil olmak üzere. Ee, sonra sarı yaldızlı metalik boyayla üzerine süsler geçtim.
İşte şablonlarım vardı. Buraya hediye paketleri çizdim. Bunun üstüne işte her kitap bir hediyedir yazmayı planlamıştım aslında. Buraya da kitap kavanozu yazmayı planlamıştım. Ama şöyle bir şey var. Benim ince uçlu fırçam yoktu. O yüzden de fırçanın arka taraf sapını boyaya batırarak işte divit kalem mantığıyla o şekilde yazmaya çalıştım. Ama e, tabii fırçanın sapı bu iş için uygun olmadığı için fazlaca e, şey almıyordu, boya almıyordu. E, divit kalem kullandığımda da boya çok yoğun kıvamlı geliyordu. O nedenle e, sulandırınca da rengi bozuluyordu. Bu yüzden e, kitap kavanozu yazmak çok uzun olacağı için buraya book jar yazmaya karar verdim. Diğer tarafı da e, her kitap hediyedir yazısından vazgeçtim tamamen. Onun yerine üstüne bir hediye paketi daha çizdim. Bu şekilde süslemesini bitirdim. Yani e, süslememin amacı bunu kitaplığıma koyacağım için hani orada güzel dursun istememdi. Sonuç olarak bunu boyadım, süsledim, hazırladım. Kağıtlarımı bunun içine aktardım. İyi ki de yapmışım çünkü ondan sonrasında kağıt miktarı bayağı arttı. Şu an neredeyse ağzına kadar dolu diyebilirim okumayı istediğim kitaplar. Bunların içinde benim elimde olanlar var, olmayanlar var. İşte her ayın başında, daha doğrusu önceki ayda e, buradan ben kitapları çekiyorum ve ona göre hani temin edip sonraki ay okuyorum. Kaç kitap okuyacağıma nasıl karar veriyorum? Bunun için biraz gerçekçi bir hedef koymak gerekiyor yılmamak için. Mesela işlerinize göre vesaire ben şu mantıkla yapıyorum. Günde kaç sayfa okuyabilirim? Mesela günlük işte çok az da olmayacak ama fazla olup beni yıldırmayacak şekilde yüz sayfalık bir hedef koydum. Ha, bazı günler fazla olabiliyor, bazı günler hiç okuyamayabiliyorum. O değişiyor ama işte günlük hedef olarak yüz sayfayı koydum. Dolayısıyla mesela bir ay eğer otuzsa, yani otuz gün çekiyorsa e, o ay üç bin sayfalık kitap seçiyorum. E, yani üç bin sayfaya tamamlayana kadar kitap çekiyorum daha doğrusu. İşte otuz bir günlükse üç bin yüz sayfaya tamamlayacak kadar çekiyorum. Bu şekilde kaç kitap e, çekeceğime karar veriyorum. Eğer özellikle ilgi duyduğunuz, hoşunuza giden <clears throat> kategoriler varsa onlarla ilgili kural da koyabilirsiniz. Mesela ben e, her ay belli kurallarım var. İşte bir tane kişisel gelişim kitabı, bir tane çocuk gelişimi kitabı, bir tane yabancı dilde kitap mutlaka okumaya çalışıyorum her ay. Dolayısıyla da hani e, mesela çekiyorum kurayı. İşte diyelim ki bin beş yüz sayfaya yaklaştım. Ayın on beşinci gününe yaklaştım. Hala bunların hiçbirinde, bu kategorilerin hiçbirinde bir şey çıkmadıysa eğer, e, kendim o kategorilerde bir şeyler belirliyorum. Sonra artan gün sayısı kadar yine kitap çekiyorum. Bu şekilde yapıyorum. Eğer zaten o zamana kadar çektiklerim için de bunlar çıktıysa o zaman devam ediyorum ve ayı tamamlayana kadar çekiyorum. Ee, bazen işte son çektiğim kitap biraz fazla gelebiliyor. İşte Mesela iki yüz sayfalık, yani iki günlük daha kitap çekmem gerekirken dört yüz sayfalık bir kitap çekebiliyorum. O zaman o sonraki ayın kitabı olmuş oluyor. O ayın iki günü biraz daha hani böyle telafiyle, işte okuyamadığım kitap olduysa onunla vesaire geçiyor. Sonraki ayın ilk kitabını seçmiş oluyorum o şekilde. Benim sistemim bu. Eğer ne okuyacağınıza karar veremiyorsanız, daha doğrusu şöyle okumayı istediğiniz çok fazla kitabın arasında ne okuyacağınıza karar veremiyorsanız kullanabileceğiniz güzel bir yöntem. En azından düşünme süresini azaltıp vakit kaybını önlemiş oluyor. Ben o açıdan seviyorum bu, böyle yapmayı. Tabii bu durumun değiştiği aylar da oluyor. Mesela bazı aylar tema belirleyebilirsiniz. Hani sıkıldığınızda artık bir değişiklik olsun dediğinizde. Mesela bu ay motivasyon teması, işte hep motivasyon, beni motive edecek kitaplar okuyacağım diyebilirsiniz. İşte veya bu ay tamamen kurgu ayı, tüm kitaplarım işte kurgusal kitap olacak, fiction olacak, roman olacak diyebilirsiniz. Ee, bu şekilde hani ay ay temalar belirleyip öyle de yapabilirsiniz. O da yine okumalarınıza renk katacaktır. Daha eğlenceli hale getirecektir bence. Tabii dediğim gibi bu yöntem hani yardımcı olması için e, oluşturduğum bir yöntem. Karar veremediğim zamanlarda kullandığım ama e, çok çok böyle hoşuma giden, işte okumayı kesinlikle istediğim bir kitap alınca da tabii ki onu da kavanozun içine atmıyorum. Direkt okuyorum. E, bu daha çok çok istediğim ama aralarında karar veremediğim kitaplarda karar vermek için kullandığım bir yöntem ya da işte bunları da okuyayım, bunları da bir ara alayım deyip ne zaman alsam acaba diye karar veremediğim kitaplarda kullandığım bir yöntem. Yoksa hani bunu kendinize işkence etmek için de kullanmayın tabii. Ee, gelelim okuduğum kitaplarla ilgili işte ana hatları ya da hatırlamak gereken şeyleri hatırlama konusuna. Ee, ben bir süredir e, şey yapıyordum, kitapların e, arka kapağına bir mektup zarfı yapıştırıyordum. Küçük boy ya da C D zarfı, artık hangisi kitabın boyutuna daha uygunsa onu son kapağına, yani e, son kapak diyorum, arka kapağın iç yüzüne yapıştırıyordum. Sonra o kitapla ilgili fikirlerimi, işte yorumlarımı vesaire yazıp ya da işte hatırlamak, daha sonra hatırlamak isteyeceğim ayrıntıları yazıp e, onun içine koyuyordum. Onun dışında iki tane defterim var benim. Birincisi şöyle, e, kitaplarda hoşuma giden cümleleri direkt birebir yazdım. Hangi kitaptan olduğunu alıntıladığım bir defter. Şu şekilde. E, mesela hangi kitap olduğunu yaz-, e, sonuna parantez içinde yazıp yazarının adını yazıyorum. Ee, onun dışında da işte dediğim gibi kitaplardan hoşuma giden cümleler, bazen kafiyeli şeyler, o tür şeyleri yazdım. Ee, defterim var. Bir diğer defterimde esas kitapla ilgili hatırlanacak her şeyi yazdığım defterim. Ee, bunda da şöyle bir şey var.
Mesela şöyle rastgele bir sayfasını açayım. E, kitabın adını yazıyorum, sayfa sayısını, işte yazarının ismini yazıyorum. O kitapla ilgili genel fikirlerimi, düşüncelerimi, yorumumu. E, bir de bu defter hani sadece benim olduğu ya da kitaplığımdaki kitaplarla ilgili fikir almak isteyenlerin okuyacağı bir defter olduğu için spoiler kaygısı da taşımıyor. Dolayısıyla uzun uzun işte kitapla ilgili öncelikle tüm fikrimi, işte hikayesini, şununu bununu yazıyorum. Sonra kitapla benim e, hikayem ya da bazen maceram olarak da yazıyorum. İşte kitabı ben nerede duydum, nasıl okumaya karar verdim, ne zaman okudum, e, işte okuyunca beklentimi karşıladı mı vesaire, bu tür şeyleri yazıyorum. Hani genel olarak o kitaptan nasıl haberim oldu, nasıl aldım onlardan bahsediyorum. Son olarak da puanımı verip işte kitabın fiziksel özelliklerini değerlendiriyorum. Bu biraz e, yayın evine göre değişeceği için hani çok aslında anlamlı değil ama e, yine de <clears throat> sonuçta o baskısını en azından değerlendirmiş oluyorum. E, ve genel olarak işte kitabın puanını veriyorum. Bu şekilde üç bölümden oluşuyor bütün kitaplarımın yorumları. Daha doğrusu bu defterde bahsettiğim şey. E, en arkasında da, bu da defterin en arka sayfası şu şekilde. İşte sayfa numaraları ve o sayfada hangi kitabın olduğunu yazdığım bir sayfam var. Daha doğrusu sayfalarım var. Bu da öyle bir defter. Ee, bu şekilde iki yöntemde kullanılabilir. Hatta üç yöntem olmuş oldu sanırım. İşte ya eğer böyle bir defter tutmak bana göre değil, ben kitabı elime alınca görmek istiyorum diyorsanız, mesela okuduğunuz kitapların kendi kütüphanenizde olanları için özellikle yapabileceğiniz bir şey. Son kapağa zarf yapıştırıp onun içine kendi fikirlerinizi yazıp koyabilirsiniz. Veya işte sadece kitapta hoşunuza giden cümleleri, böyle fosforlu kalemle çizeceğiniz cümleleri şu şekilde bir defterde toplayıp hangi kitap olduğunu yazarak o kitabı hatırlayabilirsiniz. Ya da ayrıntılı bir şekilde işte kitabın özeti, yorumu, o kitabı nasıl almıştınız, her şeyden bahsettiğiniz bir defter tutabilirsiniz. Bunların hepsi aslında çok eğlenceli yöntemler. Ee, tabii kitapları çok sevdiğim için bana öyle geliyor da olabilir ama bence hepsi çok eğlenceli yöntemler. Özellikle şu kura, e, karar veremediğiniz kitaplarda eğlenceli ve heyecanlı bir karar verme yöntemi oluyor. Hatta böyle e, bunu kendinizce bir merasimle falan da çekebilirsiniz. Gerçekten keyif veriyor. Yani karar verme aşamasını daha keyifli hale getiriyor diyebilirim. Kitapları kolay bulma adına e, kitaplığa dizme konusuna gelince alfabetik sırayla dizme gerçekten çok işe yarıyor. Ama şöyle, mesela kitapları aldığınız zaman direkt alfabetik sırayla koymadıysanız karışık olan bir kitapla o hale getirmektense okudukça e, alfabetik sırayla koymak daha mantıklı. Ve bence yıl yıl e, sıralayın. Mesela işte iki bin yirmide okuduklarım alfabetik sırayla işte e, iki raf diyelim. O iki rafı o şekilde sıralayın. Sonra üçüncü rafta iki bin yirmi bir yılında tekrar A harfinden başlamanızı öneririm. Çünkü öbür türlü mesela e, kitaplığınızı doldurdunuz diyelim.
Sonunda A harfiyle başlayan yeni bir kitap aldınız. Kaydırmak bayağı bir sıkıntı olur. E, karışık koyarsanız kitaplık büyüdükçe kitapları bulmak zorlaşıyor. Tabii farklı yöntemlerle uygulayabilirsiniz. Mesela işte yayın evine göre e, dizenler var. Yazarlara göre dizenler var. E, zaten ben mesela isimlere göre diziyorum, kitap isimlerine göre, ama mesela e, bazıları da yazarlara göre. Çünkü o yazarın serisi şeklinde oluyor. Mesela işte Stefan Zweig kitaplarını Zweig'la Z harfine diziyorum. Tek tek işte hepsini farklı farklı amok, satranç vesaire diye dizmiyorum. Ama e, birçok kitabı da isimine göre diziyorum. Bu bayağı kullanışlı bir yöntem oldu benim için. Bunu da tavsiye ederim. Kitaplıkta aradığınız kitabı kolay bulma açısından. E, hangi kitabı hangi yıl okuduğunuzu da şöyle bir defter tutuyorsanız mesela içindekiler bölümüne yıl bitince işte yanına e, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir vesaire diye not alarak hatırlayabilirsiniz. Böylelikle kitaplığınızda hangi gözlerle arayacağınızı da bilirsiniz. Ve tüm kitaplarınızı bulmanız çok çok kolaylaşır bu sayede. Eğer e, kura çekmek de belli bir şey sonra sıkıcı hale gelirse temalı okumak istiyorum, işte temalı kitap okumak istiyorum ama nasıl yapacağım, o ayın temasını nasıl belirleyeceğim derseniz bu konuda da Pinterest'te olsun, yine YouTube'da olsun e, pek çok fikir var. Diğer e, sosyal medyalarda da yine e, yer alıyor. Zaman zaman işte e, mesela dedektif teması olabiliyor. Gizem teması olarak daha çok geçiyor. İşte dedektif, polisiye o tarz okunan. E, veya mesela bir karakteri alıp işte o karakterin teması, sevilen bir televizyon şovunun teması falan şeklinde e, yapılabiliyor. E, sizin hoşunuza giden bir şeyi bulup onunla alakalı olabileceğini düşündüğünüz her şeyi kullanabilirsiniz. E, yine okuma e, mücadeleleri ya da işte e, reading challenge falan diye aratırsanız eğer e, o şekilde de pek çok şey karşınıza çıkabiliyor. İşte mesela bu ay şu şu kitapları okuyoruz, işte kapağında şu olan e, veya işte e, konusunda şu geçen vesaire şeklinde işte <clears throat> her birinden bir tanesini mutlaka okuyacağız şeklinde şeyler olabiliyor. Hani bu tür şeyler yaparak da yine renk katabilirsiniz okumalarınızın düzenine. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Burada en çok özellikle tavsiye edeceğim şey kendinize koyacağınız hedefin gerçekçi ama çok az olmaması. Ee, dediğim gibi mesela ben yüz sayfa hedef koydum. Evet, bazen iki yüz sayfa, üç yüz sayfa da okuyabiliyorum ama bunu her gün yapamayacağımı biliyorum. Yine e, mesela çok az koysaydım, yirmi sayfa vesaire koysaydım muhtemelen bazı günler e, neyse bugün okumayayım, yarın kırk sayfa okurum diyebilirdim. Hani bu yüzden çok az da olmayacak ama sizi yıldırmayacak hedef koymanız çok önemli. Onu yaptıktan sonrası zaten kendiliğinden gelecektir. Hepinize çok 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 iyi okumalar dilerim. Videomu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.